Arkadaşlar, bugün sizlerle 20 rütbe yapacağım serisinin 20. bölüm, yok ne 20. lan, 10. bölümündeyiz. En son ne yapmıştık lan? Lan? Sanırım Rosa'yı yapmıştık. Aynen Rosa yaptık lan. Şimdi tek hesaplaşmaya girelim. Hemen başlayalım. Ya şu harita gitsin artık. Bu ortayı istemiyorum ya. Bak şimdi Spike beni keser %100. Kesmedi lan. Aferin sana. Tamam. İyiyiz şu anda. Sen bana vurur musun birader? Vurmuyor. Bana gel. Babana gel. Em sana buradan yem çıkmaz. Em sana buradan yem çıkmaz. Ya Emz yapacağın işi ben. Oğlum bu Emz ne kadar güçlüymüş lan. Şimdi fark ettim. Oğlum El Primo çok kötü ya. Oğlum yakından vuruyor iyi de. Yani Rosa'yı çalmış resmen. Çalıntı. El Primo'yu hiç sevmiyorum. Ama bir yandan da oynaması güzel yani. Neyse ben burada takılayım. Çünkü savaşarak oynayamıyorum. Şunu da şöyle koyayım. Ağzına sıçtım. Ananı. Lan vurmasana. Aha. Bam. Bana saldırmayın. Allah. Oğlum bu beni dövüyor. Lan.
Sin dolor no hay gloria.
<clears throat> Bana bakıyor. Ben bunu nasıl kurtulacağım? Adat. Hayvan. Lan beni görmedim de. Beni görmedim de.
Sin dolor no hay gloria.
Görmüş. Zaten 3 kişi kalmış. Buradan sağ kurtulamam.
Amigo.
Siz RS atın. 6 kupa yani. Yine aldım 2-3 tane kupa. Ne küçük yapıyorum.
For pain and for glory.
Şimdi sütü var. Süt ağzıma sıçar.
Primo Punch.
Sıçar mı lan?
Sin dolor no hay gloria.
Benim. Benim. Sağ ol.
Ya abicim bir SG ya. Elimde kalacaksın şimdi gerçekten ha. Oradan Nita çıkıyormuş. Ems çıktı. Ben bir daha Emz'e vs atmam. Emz yakala beni. Hadi bay bay. Ya Stu bir SG ya. Stu beni bırakır mısın?
Sin dolor no hay gloria.
Stu sıçarım ağzına bak. Aha sıçtım. Lan sıçacak ağzıma. Aha. Lan altıma sıçtım öleceğim diyor. Uhu. Tamam artık ben alamam zaten. Nita çok güzelsin. Ya 900 canı kaldı. Tamam 8 kupa alın. 8 kupa efsane bir kupadır.
For pain and for glory.
Rico tamam. Rico sana bulaşsam mı? Rico kırarsan sevinirim. Sağ ol kardeşim. Seni seviyorum. Mesela Dynamike ağzıma bile sıçar.
Punch, punch, punch.
Gebertir beni bu pezo. Kardeşim salacan mı?
Primo punch.
Tamam ilk yumrukları hızlı doluyor. Ağzına.
Punch, punch, punch.
Nita vs atmak ister misin Nita? Nita. Ne olur.
¡Me muero!
Nita senin ben 12 yüklü bile beni alamadı. Sen nasıl aldın ya? 12 yüklü beni zor almıştı. Neyse sıkıntı değil. El Primo zorlayacak ya. Uf.
Showtime.
Gelme Crow. Gelme abicim.
Punch, punch, punch.
Ben saklandım. Geleni döverim bu arada. Huh. Hadi gelin bakayım. Oğlum şu 777. Oğlum ne? Daha önce karşılaşmıştık biz onunla. Sanırım bu videodan sonra daha önceki diğer videolara bakacağım. Çünkü çıkmıştı diye hatırlıyorum. İki kere karşılaştık lan. Ya videodayken ya da videoda değilken karşılaşmıştım. Ama karşılaşmıştım. Çünkü o ismi 7777.
Hop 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 hop. Aha Brock. Gerizekalı. SG abicim.
Face of Fury!
Bam.
No hay gloria!
Bana bulaşırsan olacağı budur. Ben bir ortaya gitsem mi ki? Bir gideyim bakayım kim varmış. Mr. B. Kimle Surge'le? Brawl Pass'li Surge. Ben Surge'ü tutmuyorum. Surge'ü mü tutarım? Aha. Gerizekalının önde giden olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Hop 17 rütbe.
For pain and for glory!
Kaç? Hadi şu bekle, görevler var mı bakayım? Görevlerimiz yok. O zaman yine devam. 600 jeton olsun da mega kutu açayım artık. İçimde kaldı lan. Lan. Ya hadi lan oradan. Lan. Lan. Lan bir önceki el tanış görmüştüm lan adamı. Ya sıçarım böyle işe ya.
Face of Fury!
Dalsam mı ki? Şurada bir adam var. Gel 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 anana gel. Gel gel. Çekinme gel gel. Anana. Ben kaçar. Ya oğlum Çinli misin Japon musun neyse sana oradan bir koyuyorum. 5 metre değil 200 metre uçarsın ha. Ya abi sal beni ya.
Face of Fury!
Adamsın. Oğlum ne oluyor lan? Lan kim kimi dövüyor ya?
Burada ne deniyor acaba? Z atma. Oğlum orada Leon var ya. Dedim. Bam! Ya SG Leon ya. Lütfen Leon. Leon abicim. Ya SG ananı sıçarım. Ananı sıçarım ne lan? Dang. Sıçtı. Oğlum adam savaşmadan kazandı ya. Sıkıntı değil. 802 bir JC'yi alamadım.
El Primo!
Sutu gelme Sutu bak. Bir önceki el de böyle olmuştu. Senin ağzını etmiştim Sutu. Jesse yapma abicim. Bak abicim yazık olur abicim. Abicim bak abicim. Yazık olur.
The show must go on.
Ya siktir git hack adam. Bu sinirlendim lan. Ben gidiyorum hadi bay bay.
El Campeón!
Gittim ben.
Face of Fury!
Ya kardeşim yani bulaşırsan olacağı bulur. Ben bu ortaya gideyim olmazsa kaçarım. Kanka ha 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 ha. Çok komiksin. Ananı babanı.
Soy el mejor!
Kafama ataydın. Ortada Sutu ölmemiş mi lan? İlk önce ben Sutu'yu dövüyordum. Sutu abicim bak. Git ortaya. Bak git ortaya, ben ölüyorum ya. Ben mi gideyim illa?
Ya SG ya of. Ya öldün her türlü Jackie. Kurtulmanın bir anlamı yok. Öldün.
El Primo is here.
Vur. Ağzını ederim, gel buraya. Bak bul, ağzını ederim. Ya oğlum bu ya SG abicim ya. Hack adam hack.
El Primo is here.
Oğlum bir jeton vermez mi adamlara? Kaç el attık? En fazla kupamız 49. 4 kupa eksi. Has siktir. Neyse girelim. Şu bunlar çok pezo ya.
Vámonos!
Ya bu. Merhaba.
The Fury! The show must go on.
Ya oyun bende diyebilirim şu anda. Çünkü ortadayım ve kimse olmadığını biliyorum ve ultim var. Bam! Çok güzel zevkli lan. <laughs> 8 yüklü bu. Hadi be. Carl gördüm ben orada. Dördüncü kim? 1, 2, 3. Ben. Bu. Carl. Sanırım o da burada dördüncü adam. Oradaymış.
The show must go on.
Mallık yaptım Carl. Gel. Uf. Ne biçim dövdüm ya. Aha. Ama 18 rütbe oluruz. Ama bu jeton da lazım bize yani. Jeton versene lan oyun. Emz abicim. Ne abisi lan ablacım. Bana sataşma. Aksesuar olmasaydı almıştım ama. Aldım mı lan oradakilerin hepsini? Yazıklar olsun sana, yazıklar.
My mind is clear.
Ben yandım.
My mind is clear. The show must go on.
Ben öldüm. Yaşamaya bir amacım kalmadı benim. <laughs> Amel defterimi kapattı adam. Of, 18 rütbe çok zormuş. El Primo neden bu kadar çoksun? Oğlum Barley ile bile senden daha kolay oynuyorum ya. Bak Nani. Sağ ol.
Sin dolor no hay gloria.
<laughs> Çok zevkli. Sıçma. Lan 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 lan.
Sin dolor no hay gloria.
Öleceğim lan. Nani gel gel keseyim seni gel. Nita ben yokum. El Primo her zaman gibi ortada. Lan. Oha. Ağzına. Gel gel senin ağzını çek. Aha. Adam beni nasıl oluyor? <laughs> 14. Ay, kaç kupa kaldı lan? 5, 8 daha 13. Yani 7 kupa.
Is here.
Ağzına. Lan. Sıçtılar lan ağzıma.
No hay gloria.
Ya bir SG ya. Bu bu kadar şanslı değildir. Şansı nasıl sıçayım? 7. <laughs> Sinir oldum. Ya karışmayın bana lütfen. Bak Poco adamın dibi. 7 seviye yapmaya da korkuyorum ki. Karakter çıkacağına aksesuar çıkacak.
Malsın. 5 yük yaptılar beni. Ha. Oğlum ultim benim ultimde oldu mu sen ölürsün. Hadi gel.
¡El campeón!
Ya ulti harcamak istemedim arkadaşlar.
¡El primo! Sin dolor no hay gloria. ¡El primo!
Shelly bak seni kurtardım, beni sinir etme. Ağzına sıçayım Bibi.
¡Soy el mejor!
Kalkanım bitsin, ben sana yapacağım biliyorum ha. Ya hadi be. Ya sıkıldım abicim, gel yanıma. Şunun kalkanı ne zaman bitecek? Lan oğlum. Kalkanım bitiyor mu bitmiyor mu? Onu söyle bari de atlayayım. Ya sıçayım. Küfrettiriyorsun beni boşuna boşuna ya. Bir kupa ya. Lan benim ne 9'la yapamadım ne var ya? Bir 499 kalır. Bir. O benim. Vur vur hadi. Sağ ol. Hadi be. Bak çıktım. Bak çıktım. Bak çıktım. Bak çıktım. Gördün mü, bak çıktım. Bak gördün mü, çıktım. Bak. Öleceğim hissediyorum.
Oğlum ölecek var mı?
The show must go on.
Ortaya gitmemeyi bu yüzden seviyorum. Bir sıçıyor ağzımıza yani, ne diyeyim. Ne yapıyorum be? Bir gitti, bir gitti. Ortaya gidip dövmesini mi beklesem? Bunu bekliyordum işte. Adamsın.
¡Adiós, mundo cruel!
Adammış. Şimdi alt kupamızı alalım. 18 kupa. Yani jeton verdin mi? 10 jeton senin kafanı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzu bekleyin. <laughs> Yani bir dahaki videomuzda 18 rütbe olacağını sanmıyorum ama yani bir deneyeceğiz yani. Çok zor Primo'yla. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.